Arkadaşlar merhabalar. Klasikleşmiş uygulamalar iki ile devam edelim. Birinci soruyla başlayalım. Ee, aşağıdaki tablonun birinci satırındaki kutulara altının katları, ikinci satırdaki kutulara ise onun katları yerleştiriliyor. altı ve onun ortak katlarını sarıya boyayacağına göre kaç tane kutu sarıya boyanır? Şimdi önce altının katlarını bir yazalım arkadaşlar. yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış. Onun katlarına bakalım. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. İkisinin de en küçük ortak katı olan sayıya baktığın zaman altı ve onun en küçük ortak katı kaçtır arkadaşlar? otuz. Yani ortak olarak otuzu boyayacaksın. Sonrasında altmışı boyayacaksın. Toplam kaç tane kutu sarıya boyanmış oldu? Bak, dört tane. Tabii biz burada e, şuradakini ve şuradakini sormuş olursak iki tanesini boyamış oluyorsun aslında. otuz ve altmışı. Bu yüzden cevap Adana oluyor. Hadi bak bakalım soru iki. Aşağıdakilerin hangisi on iki ve on beş sayılarının ortak pozitif tam katların, tam sayı katlarından biri değildir? Bir kere sen burada on iki ve on beşin ekokuna bakarsan ikiye böldüm altıya on beş. ikiye böldüm üçe on beş. üçe böldüm bire beş. üçe böldüm bir. dört çarpı dokuzdan ne geliyor bak buradan. Yani şurada yanlış yaptım. Şurası beş gelecek. dört çarpı on beşten altmıştır en küçük ortak katı. altmışın katı olması lazım. altmış olur, yüz yirmi olur, iki yüz kırk olur. iki yüz on olmaz. Geldim hem on iki hem de on sekizin tam sayı katı olan pozitif tam sayılar küçükten büyüğe doğru yazıldığında baştan ilk ikisinin toplamı kaçtır? Yani sen on iki ve on sekizin al bakalım ekokunu. ikiye böldüm altıya dokuz, ikiye böldüm üçe dokuz, üçe böldüm bire üç, üçe böldüm bir. dört kere dokuzdan ne geldi bak? otuz altı. Bu ikisinin en küçük ortak katı. Küçükten büyüğe doğru yazdığın zaman otuz altı, yetmiş iki, yüz sekiz, yani otuz altı ekleyerek gitmen yeterli olur. İlk ikisinin toplamını istiyor senden. otuz altı artı yetmiş ikiden cevap yüz sekiz gelir. Hadi devam edelim. Soru dört. on altı ve yirmi beş sayıların E B O B'u ve ekokunun toplamı kaçtır? Şimdi on altı ve yirmi beşin baktığınız zaman hiç ortak böleni yok. on altıyı bak ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. E B O B ne gelmiş oluyor arkadaşlar? İkisini de bölen en büyük sayı aslında bir. Ekok ise bunların çarpımı. Yani on altı çarpı yirmi beş. O da kaçtır bak buradan dört yüz. Toplamını istiyor, cevap dört yüz birdir.
Hadi bak bakalım beşinci soruya. A ve B sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış biçim verilmiştir. Ekok ve EBOB'larının toplamını istiyor. Bir kere hepsinin çarpımı neyi verecek demiştim ben size? Ekoku. sekiz çarpı dokuzdan ekok kesinlikle yetmiş iki geliyor. Ee, aşağıdan yukarı doğru bir çıkalım. G buradan üç gelecektir. üç kere üç dokuz, dokuz, dokuz geldi. F buradan üçtür. üç kere iki altı, altı kere iki on iki, on iki çarpı iki A yirmi dört, dokuz çarpı ikiden B de on sekiz gelir. Şimdi ortak bölenleri bir işaretleyelim. iki ikisini de böler. Bölmez, bölmez. Buradaki üç ikisini de böler. iki kere üçten ne geldi bak? EBOB'ları da altı. yetmiş iki artı altıdan cevap yetmiş sekizdir. Soru altı. Bir torbada yüz otuz tane top vardır. Torbaya en az kaç tane top eklenirse toplar hiç artmayacak şekilde dokuzarlı ve on beşerli gruplara ayrılır. Yani topu ekledikten sonra torbada oluşacak top sayısının dokuzun ve on beşin katı olması lazım. dokuz ve on beşin en küçük ortak katı kaç? Hadi bulalım. dokuz ile on beş asal çarpanlarını ayır. ikiye böldüm ki bölünmez. üçe böldüm üçe beş. üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. dokuz çarpı beşten kırk beş. Şimdi kırk beşten büyük olması lazım. kırk beş çarpı iki doksan. üç ile çarparsam yüz otuz beş tane top olduğu takdirde dokuza ve on beşe bölünüyor. E, yüz otuz beş olması için yüz otuz tane topa kaç eklemen lazım? beş tane top eklemen lazım. Yedinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Kuzey'in kalemliğinde bulunan kalemler altışarlı ya da dörderli gruplandığında her seferinde üç kalem eksik mi kalıyormuş? Yani sen altıya böldüğün zaman da üç eksik kalacak demek istiyor. E, dörde böldüğün zaman da yine üç eksik kalmak istiyor demek istiyor sana. Sen şimdi altı ve dördün en küçük ortak katını alalım bir. Ne gelecektir? Pardon, on dört özür dilerim. Şurası on dört. E, altı ve on dördün ekokuna bakalım. ikiye böldüm üçe yedi, üçe böldüm bir, yediye böldüm bir. altı kere yedi ne geldi bak? kırk iki. Şimdi kırk iki şu an tam bölünüyor. kırk ikiye şimdi burada üç çıkarmış ya. Sen kırk ikiye üç eklediğin zaman cevap ne geliyor bak? kırk beş. Gerçekten de kırk beşi altıya bölersen kırk iki tam bölünür. Yani üç eksik kalıyor. Mu? Acaba üç fazla mı kalıyor? Bu yüzden üç eklemeyeceksin. Ne yapacaksın? üç çıkaracaksın. otuz dokuz oldu. Bak sağladı gerçekten. otuz dokuzu sen normalde tam bölebilmen için, e, altıya üç daha eklemen lazım. Yani üç eksik kalıyor gerçekten de. Veya, e, baktığın zaman on dörde bölmek istiyorsun ya sen. on dört, e, otuz dokuz tam bölünmüyor. üç eklediğin zaman kırk iki tam bölünmüş oluyor. Bu yüzden cevap otuz dokuzdur.
sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? beş ve onun ekoku on mudur? Yani gerçekten de beş ve onu en küçük ortak katı ondur. Doğru ibaresi. yedi ve doksan bir istersen bak yedi ve doksan biri asal çarpanlarına ayır. yediye böldüm bir, on üç geldi. on üçe böldüm bir. Çarparsan ekok bu gelecektir. Doğru. yedi ve sekizin ekokuna bak. ikiye böldüm dörde yedi. ikiye böldüm ikiye yedi. ikiye böldüm bir. yediye böldüm bir. Hepsini çarparsan özür dilerim. Bir kere ekokları bir gelmez. Ekokları hepsinin çarpımıdır. Kesinlikle yanlış. on dört ve kırk ikinin ekokuna bak. ikiye böldüm yediye yirmi bir. üçe böldüm yediye yedi. yediye böldüm bir. Hepsinin çarpımı kırk iki gelecektir. Doğru. Yani üç tanesi doğrudur diyeceğiz. Hadi bak bakalım. ondan küçük bir A doğal sayısı ile on sayısının ekokunu bulması için bulması gereken Ali yanlışlıkla bu sayıların E B O B'unu buluyormuş. Yani on ile A'nın gerçekte ekokunu bulmak istiyormuş. Ama neyi buluyormuş arkadaşlar? E B O B'unu buluyormuş. Hı. Ali E B O B'u doğru bulmuş. E B O B'u bir asal sayı bulmuştur. Şimdi on ile A'nın E B O B'unun asal sayı olması demek bir kere E B O B neydi? En büyük ortak bölen. İkisinin ortak bölenleri asal sayı çıkıyorsa onun asal bölenleri nedir? iki ve beştir. Cevap ya iki çıkacaktır ya da beş çıkacaktır. Yani A buradan ya iki çıkacak ya da beş çıkacak. Ondan küçük olduğu için. Ha bu arada iki çıkmayabilir. Sen A'ya iki verebilirsin, dört verebilirsin, altı verebilirsin, sekiz verebilirsin. Her durumda E B O B'ları iki gelir. E B O B'larının beş gelmesi için A'ya bir de ne vermen lazım? Bak buradan beş. Yani A'nın alabileceği bu değerler var. Sana diyor ki ekok değerleri en çok kaçtır diye soruyor. Sen burada e, atıyorum iki verdin diyelim. on ile ikinin ekoku on gelir. En büyük gelmez. Bak sekiz ver. sekiz verdiğin zaman on ile sekizin ekoku ne gelecektir? Bul bak. ikiye böldüm dörde beş, ikiye böldüm ikiye beş, ikiye böldüm bir, beşe böldüm bir. Çarparsan kırk gelecektir. Bu yüzden cevap Adana'dır. Hadi bak bakalım. Ardışık iki doğal sayının E B O B ve ekokunun toplamı yirmi birdir. Bir kere arkadaşlar ardışık iki doğal sayıdan kast atıyorum. Örnek verelim. Sonra bunu kurala dökelim. üç ve dördü al, beş ve altıyı al, yedi ve sekizi al. Hiç fark etmez. Ardışık iki doğal sayıyı al. Zaten gördüğünüz üzere ardışık iki doğal sayının ortak bölenleri her zaman bir gelecektir. Ekokları ne gelir peki? Her zaman çarpımları gelir. Bak üç kere dört, bunun ikisinin ekoku on ikidir. beş ve altının ekoku otuz gelir. yedi ve sekizin ekoku elli altı gelir. Kısacası ardışık iki sayının E B O B'ları bir, ekokları çarpımlarıdır. Bu yüzden E B O B'ları birdir. Ekokları çarpımlarıdır. Toplamı ne geliyormuş? yirmi bir. yirmi birden bir çıkardım. yirmi eşittir A çarpı B ise ardışık iki sayı yirmi olması demek dört ve beş demektir. Kareleri toplamını istiyor. dördün karesi artı beşin karesinden kırk birdir cevap.
Soru on bir. Bir okuldaki her sınıfta yirmi bir, başka bir okuldaki her sınıfta on sekiz öğrenci vardır. Bu iki okulun öğrenci sayıları birbirine eşit olduğuna göre iki okulda toplamda en az kaç sınıf vardır? Şimdi bak, birinci okulda her sınıfta yirmi bir öğrenci var. Kaç sınıf var bilmiyorum. İkinci okulda her sınıfta on sekiz öğrenci var. Kaç sınıf var bilmiyorum. Ama ikisinde toplam sınıf mevcudunun birbirine eşit olduğunu biliyorum. O zaman ikisinin de sınıf mevcudu hem öz-, özür dilerim, okul mevcudu hem yirmi bire hem de on sekizin tam katı olması lazım. Bu yüzden yirmi bir ve on sekizi asal çarpanlarına ayır. ikiye böldüm dokuz, yirmi bir. üçe böldüm üçe yedi. üçe böldüm bir, yediye böldüm bir mi geldi? iki çarpı altı çarpı yediden kırk iki çarpı ikiden seksen dört olsa iki okulun da mevcudu. seksen dördü yirmi bire bölsen buradan toplam dört sınıf gelir. Şurayı yanlış yaptık arkadaşlar. dokuz geliyor. Şurası altı değil. on sekiz çarpı yedi <clears throat> ne gelecektir? yüz yirmi altı. Şimdi bölelim. yüz yirmi altıyı yirmi bire bölersem buradan altı sınıf. yüz yirmi altıyı, e, on sekize bölersem buradan da yedi sınıf yapar. Toplam on üç sıfır sınıf vardır. Devam edelim. Soru on iki. Elif kurutmak için kilosu kırk sekiz T L'den erik. Şimdi eriğin kilosunu kırk sekizden alıyormuş arkadaşlar. Kilosu doksan sekiz T L'den de kayısı alıyormuş. Şimdi ne diyor? Elif tüm parasının yarısını eriğe, diğer yarısını kayısıya harcamıştır. Parasının yarısını eriğe, yarısını kayısıya harcıyor. Ee, peki şöyle düşün. İkisi de eşit miktarda para harcanıyor ya. Biri kırk sekiz T L'lik, biri doksan sekiz T L'lik kilolar var. Sen kırk sekiz ve doksan sekizin en küçük ortak katını bul ki neden diye sorarsan o bulduğun fiyat senin için ikisi de eşit küçük çıkacak ya. O fiyatı bulmuş olacaksın. ikiye böldüm yirmi dörde kırk dokuz. ikiye böldüm on ikiye kırk dokuz. ikiye böldüm altıya kırk dokuz. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. yediye böldüm yedi. yediye böldüm bir. Yani çarparsam iki üzeri üç pardon iki üzeri dört çarpı üç çarpı yedinin karesi. Bu bir dursun. Çarpma bir. Şimdi benim bu bulduğum ne? Aslında paramın yarısıyla aldığım erik ve aldığım kayısı. Paramın yarısı bu. Neyse, Elif en az kaç kilogram meyve almıştır diye soruyor sana. O zaman sen şimdi bu parayı eriğin kilosuna yani kırk sekize bölersen kaç kilo erik olduğunu aldığını bulursun. doksan sekize bölersen kaç kilo kayısı aldığını bulursun. Önce bir kırk sekize bölelim. Senin bu kırk sekiz de zaten iki üzeri dört çarpı üç demek değil midir? Böldüğün zaman bak şunlar gidecektir. yedinin karesinden kırk dokuz kilo erik alırım. Aynı şekilde iki üzeri dört çarpı üç çarpı yedinin karesini doksan sekize mi bölmem lazım? Kaç kilo kayısını aldım bulmak için? kırk dokuz ile doksan sekizi sadeleştirdim iki. Ee, şurası ne yapar arkadaşlar? kırk sekizi ikiye böldüm. yirmi dört kilo da buradan geldi. Toplarsan kırk dokuz artı yirmi dörtten yetmiş üç kilo meyve alırım en az.
Devam edelim arkadaşlar. Ee, aralarında asal olma durum. Bak burası çok önemli. Neden diye sorarsanız iki sayının aralarında asal olduğunu gördüğün zaman E B O B'larının da ekoklarını da bulması çok kolay hale gelecektir. Önce aralarında asallık ne demek onu bir bahsedelim. Birden başka ortak böleni olamayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir. Birden başka ortak böleni olmayacak arkadaşlar. Ee, bu sebepten dolayı bir bütün sayılarla aralarında asaldır. Atıyorum dörde bir, sekize bir, hep bunun aralarında asaldır. Dikkat et, aralarında asal olması için sayıların asal olmasına gerek yok. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Neden? Atıyorum dört ile beşi aldın, altı ile yedi aldın, sekize dokuzu aldın. Bak hep ortak bölenleri sadece bir geliyor. İki sayının aralarında asal olması için bu sayıların asal olmasına gerek yok. Bundan bahsettim zaten. Asal olmayan iki tane sayı vereyim size. dört ve dokuz. Bak ikisi de asal sayı değil ama aralarında asaldır. Çünkü ortak bölenleri sadece bir gelir. Hadi bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki verilen sayı çiftlerinde aralarında asal olanları bu şekilde, olmayanları çarpı ile gösterin demiş bizlere. beş ve sekize baktığım zaman beş ve sekizi e, ortak böleni sadece birdir. Bu yüzden aralarında asaldır. on ve on üç yine aralarında asaldır. on beş ve on altı ardışık iki sayı olduğu için aralarında asaldır. altı ve on beş aralarında asal değildir. Çünkü zaten ikisi de kaça bölünüyor? Bak üçe. Bir dışında bir sayıya daha bölündükleri için aralarında asal olmazlar. yirmi dört ile yirmi beş ardışık iki sayı aralarında asal. bir bütün sayılarla aralarında asal. otuz üç ve sekizin ortak böleni sadece birdir. Aralarında asal. yirmi yedi ve on iki aralarında asal değildir. Çünkü ikisi de kaça bölünüyor? Bak üçe bölünüyor. Birden başka bir sayıya bölündükleri için aralarında asal olmazlar. Gelelim ikinci soruya. ondan küçük olup on ile aralarında asal olan pozitif sayılar hangileridir demiş. Bir kere bir bütün sayılar aralarında asaldır. ikiyi alamam. İkisi de ikiye bölünüyor. üçü alırım. üç ile on aralarında asaldır. dördü alamam. İkisi de ikiye bölünüyor. beşi alamam. İkisi de beşe bölünür. altıyı alamam. İkisi de ikiye bölünür. yediyi aldım. sekiz alamam. İkisi de ikiye bölünüyor. dokuzu aldım. Çünkü ardışık iki sayı aralarında asaldır. Yani bir, üç, yedi ve dokuzdur. Bak bakalım ondan büyük olup yirmiden küçük olan sayılardan kaç tanesi yirmi dört ile aralarında asaldır? Bir kere ondan büyük yirmiden küçük olan sayıları bir yazayım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yazdım. Hangileri yirmi ile asal? Aralarında, yirmi dört aralarında asal on bir olur arkadaşlar. İkisinin ortak böleni sadece bir gelir. on iki olmaz. İkisi de bir kere on ikiye bölünüyor. on üç olur. on dört olmaz. İkisi de ikiye bölünüyor. on beş olmaz. İkisi de üçe bölünüyor. on altı olmaz. İkisi de ikiye bölünüyor. on yedi olur. on sekiz olmaz. İkisi de ikiye bölünüyor. Ve on dokuz olur. on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. Yani dört tanesi.
Gelelim dördüncü soruya. Hadi bakın bakalım. A ve B'nin aralarında asal olduğunu söylüyor. A artı B kaçtır diye sormuş. Şimdi bak bu tarz sorularda A bölü B eşittir beş bölü dokuz demiş ya. A'yı B'yi oranladığın zaman cevap beş bölü dokuzmuş. Şimdi bakıyorum beş ve dokuz aralarında asal mı? Evet. O zaman direkt A'nın kendisi beş, B'nin kendisi dokuzdur deyip A artı B'yi on dört diyebilirim. Beşinci soruya bak bakalım. Aynı soru ama bu biraz daha farklı. Aralarında asal sayıymış yine X ve Y. Sen burada X bölü Y eşittir hani on sekiz bölü kırk iki demiş ya. Bak bakalım. Biz bu on sekiz ve kırk ikiyi aralarında asal olana kadar sadeleştirelim. İkisi de üçe bölünüyor altı. üçe böldüm on dört geldi. Hala sadeleşiyor. ikiye böldüm üç. ikiye böldüm yedi mi geldi? Bak şimdi. üç ve yedi aralarında asal mı? Evet. Demek ki x'in kendisi üç. Y'nin y'nin kendisi yedi olup x artı yerine gelecekmiş. Bak on. Devam edelim altıncı soruyla. yirmi tane boş pardon yirmi tane top boş olan A ve B kutularına kutulardaki top sayıları aralarında asal olacak şekilde yerleştirilecekmiş. A kutusundaki top sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi baktığın zaman atıyorum buraya A tane top, buraya B tane top koyduğun zaman bir kere toplamı yirmi gelecek. Öyle sayılar vermelisin ki aralarında asal olmasını istiyorsun sen bu iki sayının. Başlayalım. Buraya bir top koyduğun zaman buraya on dokuz top kalıyor. Baktığın zaman bir ve on dokuz aralarında asaldır. ikiye on sekiz yaptığın zaman iki ve on sekiz aralarında asal değil. üç ve on yedi yapalım, toplamı yirmi olacak şekilde aralarında asal. dört ve on altı verdim, aralarında asal değil. beş ve on beş verdim, aralarında asal değil. altı ve on dört verdim, ikisi de ikiye bölünüyor, aralarında asal değil. yediye on üç olur arkadaşlar. sekize on iki verdim, aralarında asal değil. dokuza on bir verdim, aralarında asal. Sonrasında ona on geliyor, aralarında asal değil. on bire dokuz başa döndün artık. Yani bir, üç, yedi ve dokuz verebilirsin. Ya da tam tersi on dokuz, on yedi, on üç ve on bir verebilirsin. Yani toplam sekiz farklı değer alabilir. Devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi burası çok önemli. Neden çok önemli diyorum? Bizim işimizi kolaylaştıracak kısım aslında burasıdır. Ne demek istiyorum? Şimdi biz aralarında asal sayıları gördük. Yani aralarında asal iki sayıyı biliyoruz artık. Atıyorum iki ve beş, bir ve yedi gibi. Biz şunu unutmayacağız ki aralarında asal iki sayının kesinlikle ekokları çarpımlarıdır. Unutma. Sen atıyorum dört ve üç mü seçtin? Aralarında asal ekokları direkt on ikidir diyeceğim. Bu bilmen gereken birinci özellik. İkinci özellik arkadaşlar, aralarında asal iki sayının ortak böleni sadece bir olacağından dolayı o E B O B'ları her zaman ne gelecektir? bir. Şu ikisi çok önemli.
EBOB'ları bir, ekokları bu iki sayının çarpımlarıdır. Peki son bir şey de şu var aslında. İki tane herhangi iki sayıyı aldım. Aralarında asal olsun olmasın fark etmez. Sen bu iki sayıyı çarptığın zaman aslında bu iki sayının EBOB'larıyla bulup bu iki sayının ekokunu bulup çarptığın zaman da sen bu iki sayının çarpımını bulmuş olursun. Kısaca bahsetmek istersen bir daha tekrardan iki sayının çarpımı bu iki sayının EBOB'uyla bu iki sayının ekokunun çarpımına eşittir. Hadi şimdi örneklere başlayalım. Soru yedi. on iki ve on dokuz, pardon, on iki ve dokuz bir kere aralarında asal değil. EBOB'unu istiyor benden. on iki ve dokuzu asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm üçe, özür dilerim ikiye bölünmez dokuz. dokuza altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm üç bir. İkisini ortak böldü. üçe böldüm bir. Bir kere EBOB'ları kesin üç. Ekokları çarpımları dört kere dokuzdan ne gelecektir? otuz altı. Baktığın zaman EBOB, özür dilerim ekok otuz altı, EBOB üç çarparsan ne geliyor bak yüz sekiz. Sen buradan neyi görmüş oldun? on iki ile dokuzu çarptığın zaman da zaten cevap ne geliyor bak? yüz sekiz. İspat yapmış olduk yani yukarıdaki verdiğimiz kuralı. Soru sekize bak. Şimdi altı ve sekizi asal çarpanlarına bir ayır bakalım. ikiye böldüm dört, üçe dört ortak böldü işaretledim. ikiye böldüm ikiye üç, ikiye böldüm bir, üçe böldüm bir. Ortak bölen sadece iki olduğu için EBOB'ları iki. Ekokları ise çarpımlarıdır. sekiz kere üçten ne geldi bak? yirmi dört. EBOB'u iki, ekoku yirmi dört, ekokuyla EBOB'unu çarptım kırk sekiz geldi. Aynı zamanda bak altı kere sekiz neyi veriyor sana yine? kırk sekizi vermiş oldu. Devam edelim bak bakalım on ve yirmi bir. Şimdi baktığın zaman on ve yirmi bir ne arkadaşlar? Aralarında, aralarında asal. Aralarında asal iki sayının EBOB'u bir. Ekokları neydi arkadaşlar? Çarpımları. Ekok iki yüz on, EBOB bir, çarparsan iki yüz on. A sayısı on, B sayısı yirmi bir, çarparsan yine cevap ne geliyor? Bak iki yüz on. Devam edelim soru on. on ve yirmiye bak bakalım. on ve yirmiyi asal çarpanlarına ayırdım. ikiye böldüm beşe on. İşaret koydum. beşe böldüm bire iki. İşaret koydum. ikiye böldüm bir. Gördüğünüz üzere EBOB'ları beş kere ikiden on. Ekokları hepsinin çarpımı ne gelecektir? yirmi. Ekokları yirmi, EBOB'ları on, çarparsam iki yüz. A sayısı on, B sayısı yirmi, çarparsam iki yüz. Yani yukarıdaki verdiğimiz formülün tamamen ispatı niteliğinde sorular bunlar. İki sayının çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir. Bak bakalım. on bir ve yedi aralarında asal mı? Evet. EBOB'ları bir, ekokları çarpımlarıdır. Ekokları çarpımları, EBOB'ları bir, çarparsan cevap yetmiş yedi geldi. E, A sayısı on bir, B sayısı yedi. Yine neyi verdi bak? Çarpımları yetmiş yediyi.
Ee, klasikleşmiş uygulamalar üçte devam edelim. Ee, örnek bir. Aşağıdaki verilen sayı ikililerinden hangileri aralarında asal değildir? Bakıyorum hemen aralarında asal olmayanlara. Bir kere beş ve yedinin ortak böleni bir. dört ve dokuzun ortak böleni bir. yedi ve on üçün ortak böleni bir. on üç ve doksan birin en küçük en büyük ortak böleni bir değil arkadaşlar. Bu ikisi de arkadaşlar on üçe bölünüyor. Sen doksan bir on üçe bölersen yedi kere var. Bu yüzden bu ikisi aralarında asal değil. Hemen geldim arkadaşlar ikinci soruya. Ne diyor? Bir kalem kutusunda bulunan on iki tane kalemin tamamı boş olan A ve B kutularına paylaştırıldığında A ve B kutularındaki kalem sayıları aralarında asal oluyormuş. Şu ikisi aralarında asalmış. A kutusundaki kalem sayısı B kutusundaki kalem sayısından büyük olduğuna göre A'daki kalem sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi toplam on iki tane yok muydu? on bir tanesini bir A'ya, şu A daha büyük olacak şekilde şuraya B diyeyim. Bir tanesini B'ye koyarsam on bir ve bir aralarında asal, yani A'daki toplam kalem sayısı on bir olabilir. E, ona iki versem aralarında asal gelmez. dokuza üç versem üçe bölünüyor, aralarında asal vermez. dörde sekiz versem, pardon sekize dört versek, sekize dört versek aralarında asal gelmez. yediye beş verdim, aralarında asaldır. yedi geldi. Bundan sonrasında artık A'nın büyük gelme şansı yok. E, on bir ve yediyi toplarsan ne geliyor bak, cevap on sekiz. Yani cevap A'dır. Geldim üçüncü soruya. Aşağıdaki alanı metrekare cinsinden üzerinde yazılı bir dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenin kısa ve uzun kenarların metre cinsinden uzunlukları aralarında asal olduğuna göre dikdörtgenin çevresi en az kaçtır demiş. Şimdi şöyle A diyeyim, B diyeyim. Bir kere A çarpı B dikdörtgen alanı yani yirmi dördü verecek bana. A ve B'nin aralarında asal olduğunu söylüyorsa sana e, bire yirmi dört verebilirsin. Ya da yedi ya da yirmi dörde bir ver, fark etmez. Aralarında asal geldi bak. Peki bire yirmi dört verdiğin zaman bu şekilin çevresi en az mı gelir? yirmi dört var bir kere orada. En az gelmez. Peki başka çarpımları yirmi dördü veren aralarında asal iki sayı kim var? üç ve sekiz var. Sen buraya sekiz, buraya sekiz, buraya üç, buraya üç verdiğin zaman aralarında asal geldi ve çevreyi daha az bulmuş olursun. üç, üç daha altı, sekiz, sekiz, on altı toplarsan yirmi ikidir çevrenin en küçük değeri. Geldim dördüncü soruya. A ve B aralarında asal sayılardır. Hemen bakıyorum. otuz beş bölü kırk iki aralarında asal mı? Hayır. Hemen sadeleştirelim. İkisi de yediye bölünüyor. yediye böldüm beş, yediye böldüm altı. beş ve altı aralarında asal mı? Evet. A'ya beş, B'ye altı verebilirim. Toplamını istiyor benden. Cevap on birdir. Beşinci soruya bak bakalım. A ve B aralarında asal sayılardır. Şimdi bunu konuşmuştuk. Aralarında asal sayıların E B O B'u bir, ekoku neydi arkadaşlar? Çarpımları. Yani ekok A B demek aslında A çarpı B demek değil mi? Zaten senden de kimi istiyor bak? A çarpı B istiyor. Cevap yüz yirmidir.